Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Ömer Asaf'la beraber Demirden Altına serimizin ikinci videosunu çekmek için yine bot pre oynuyoruz. Başlat Ömer Asaf. Ömer Asaf sen Z banlıyorsun. Ben Swain banlıyorum. İ tuşu var ya hani.
Ha.
Oraya koyar mısın? Blitzcrank AP ürünü gireyim mi girmeyeyim mi?
Tamam koyacağım. Arkadaşlar iyi anketi şu anda en iyi anketinden Blitzcrank AT alsın mı almasın mı kısmına işaretlerseniz çok sevinirim.
YouTube kanalımız var. Di Flexis.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി.
Vur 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 vur. Tamam temiz. Hayır.
Hayır. Vur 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 vur.
Ölür mü ölür mü ölür mü? Öl lan. Ölmedi be.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
Farm yapamıyor. 100k olman ne yazır oğlum? Karşında ben varım.
<laughs> Adam beni uçurdu.
<laughs> Ömer Asaf, sürekli totemliyoruz tamam mı? Çünkü karşıdaki adam yok şu an. Nocturne tam oradaymış, gördün mü?
Nerede?
Çekebilirsin çekmek istersen. Çekebilirdin aslında, kesebilirdin.
Oğlum adamla
Arkadaşlar lütfen bir Ömer Asaf'a artık AP çıkmaması <laughs> gerektiğini öğretebilir mi lütfen?
dalıyorum ben.
Öldüm, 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 öldüm.
Kaç sen kaç oğlum, ne yapıyorsun sen, tamam.
Öldüm, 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 öldüm.
İşte.
Kesebiliriz bu arada. Öldüm, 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 öldüm. Kan gelse aslında kesebiliriz. Abi. Öldüm, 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 öldüm. Ömer onu çekebilirsen var ya.
Ignite bıraktım, ignite bıraktım. Vur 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 vur.
Öldüm, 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 öldüm.
Vur vur vur. Tamam aldım.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Kaç. Ben kaçtım. Ben öldüm. Ben öldüm.
Talon SS 60. Direkt döneceğim. Şimdi Talon'a iki çift lafım var. Talon. Öldüm, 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 öldüm. Anneni yiyeyim ya.
Şuna bak.
Bekle. Bak her zaman totemli bırakmamız gerekiyor buralara.
Ablam 6 olmanın ne kadar kaldı?
Oldum. Öldüm, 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 öldüm.
Ben de 6 olup direkt dalalım.
Güzel, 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 güzel. Tamam.
Dal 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 dal.
Güzel, güzel, güzel.
Öldüm ben.
Ben öldüreceğim onu, keseceğim.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി.
Allah be! Şans. Ben dönmeyeceğim ama.
Abla dön, manan yok. Hiçbir şey yapamazsın.
Yaparım.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി.
Şey var.
Ölme, ölme lütfen ölme.
Ölmeyin, ölme.
Tamam çık çık çık. Çık sen çık çık çık. Alamazdık yani orada.
Abla dön, manan yok. Hiçbir şey yapamazsın.
Yaparım.
Dalsak mı?
Dalalım. Benim her şeyim var.
Büyü bana al işte vadi.
Şuraya hemen bir totem atıyoruz.
Gel gel ittir gel. Dalıyor.
Dal. Çekemeyeceksin ki.
Ne? Tamam. Bende niye kaldı?
Ömer gel Ömer. Ya buradan buradan.
Dal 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 oğlum dal.
Hayır buradan.
Tek başına ne yapabilir ki? Gelmediğin için şu anda bu durumdayız abla.
Öldüm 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 öldüm. Öldüm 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 öldüm. Öldüm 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 öldüm.
Tamam. Tamam tamam tamam, güzel güzel güzel.
<laughs> Agalar. Adamı hasta ettiler ya. Yani lütfen. Yani mesela seni vurman önemli değil. Sen beni koruman gerekiyor.
Ablam vur o kuleye, vur kuleye, vur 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 vur. Helal lan. Girme ona. Ne yaptın? Abla ne yapıyorsun?
Ay öldüm.
Kuyuya çekeceğim.
Bekle. Sakin ol.
Ananı.
Sakın basma o şeye.
<laughs>
Git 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 git.
10 can.
Bana salsana. Pusht. O ilk kuleyi de aldık tatlı. Tamam hemen ben bir base atıyorum. Sen bir mide doğru git, talona yardım et, tamam mı? İdare eder, fena değiliz. Daha iyi olabilirdik ama daha iyisi gelmeden en iyisi bu.
Sen arkadan dolaş, ben buradan gideyim.
Tamam. Gitmeme gerek yokmuş. Yolumu uzattım sadece.
Al onu. Al onu. Flash bırakmak istemiyorum. Gitme. Tamam.
Za easy peasy. Kaçabileceğini mi zannettin? Mide git, mide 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 mide.
Kaçamazdım kaçamazdım.
Geldim. Yani biraz dikkatli oynamamız lazım. Bunu alabilir miyim? Bana lazım, bana lazım, bana lazım. Bana lazım. Bana salsana kardeş. Mesela bota gel. 86 124. Farmda öndeyim ondan arkadaşlar. Ama adam hala tek atar.
Yürü.
Evet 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 evet.
Ölmek istemiyorum.
Evet çok güzel çok güzel çok güzel.
Za.
Çok güzel. Aa Nocturne geliyor, Nocturne geliyor, Nocturne geliyor.
Bana atlayacak büyük ihtimal.
Ultisi varsa öldün. Ona bir pıt atabilir miyim?
<laughs> Harbi pıt attım bu arada.
<laughs>
Geldim oraya. Girmeyin ben siz, girmeyin ben siz. Çok güzel.
Güzel. Ha, bu sefer değil kardeşim. Bu sefer değil. Ben bir base atacağım. İtemim bitti.
Alamayız orayı.
Alırız. Gel.
Sen vur o zaman, ben vuramıyorum.
Neden bana vurdun kule? Yardımımıza ihtiyacımız var. Yardım, yardım. 1,5 dakika var daha. Keşke gitmeseydik. Hiç çıkma, hiç çıkma, hiç çıkma, hiç çıkma.
Al o kule, al o kule, kule altı girelim.
Hadi bakın. Kırbo! Kırbo keşke ben ölmeden önce.
Ömer Asaf, ultimin bekleme şeyi olduğunu biliyorsun değil mi? Gelin gelin.
Sen de eşitsiniz neredeyse.
Güzel. Alev ruhumuz oldu. 1600 param var. Ben dönsem mi acaba?
Oğlum 1600 varsa ne bekliyorsun burada? Öleceksin, adamlara 1000 altın vereceksin.
<laughs> Ya bu Teemo ne yapıyor ya? Hacılar. Baronu alalım mı? Ben gelene kadar alırlar muhtemelen de.
Hadi oğlum. Güzel.
Ku ku ku.
Çok güzel oldu.
5 mit bitirelim. Geldim.
Baksana tek attım. Hadi.
Çok güzel.
Ömer Asaf 2'de 2.
Çok güzel bu arada. Bitiririz gel gel bitiririz gel. Di Flexis yaz Ömer Asaf sen. <laughs> Çok güzel oyundu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Size layık olmak için çabalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Check, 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 check.